İki uzun kulağım her fısıltıyı duyar. Keskin güçlü dişlerim, küçük bir kuyruğum var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Merhaba çocuklarım, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber yeni bir parmak oyunu öğreneceğiz. Parmak oyunumuzun adı Bir Tavşan Varmış. O zaman başlayalım. Bir tavşan varmış, karnı çok acıkmış. Başlamış yürümeye. Tiki tak tak, tiki tak tak, tiki tak tak, tiki tak tak. Aa, o da ne? Bir havuç tarlası. Başlamış yemeye. Kıtır da kıtır, kıtır da kıtır, kıtır da kıtır, kıtır da kıtır. Doymuş mu? Doymamış. Başlamış tekrar yürümeye. Tiki tak tak, tiki tak tak, tiki tak tak, tiki tak tak. Aa, o da ne? Bir lahana tarlası. Başlamış yemeye. Kıtır da kıtır, kıtır da kıtır, kıtır da kıtır, kıtır da kıtır. Doymuş mu? Doymuş. Başlamış karnını vurmaya. Gümbede güm güm, gümbede güm güm, gümbede güm güm, gümbede güm güm. Bu kadar. Umarım severek yaparsınız çocuklar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.